Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tarif videosuyla sizlerleyim. Bu hafta inşallah sizlerle beraber dondurma anahtarlık örmeye başlayacağız. Yaz aylarında çok şirin oluyor dondurma figürlü anahtarlıklar. Bunlar için şöyle turuncu renk ve ten rengi, külah kısmı için ten rengi bir top şeklinde olacak. Rengi de turuncu seçtim dondurma rengi olarak. Ve bir de şöyle anahtarlık mekanizmasına ihtiyacımız var. Külah kısmını örerek başlıyoruz. Ben ten rengi ip seçtim. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Daha açık kahverengi tonlarınız falan varsa onlar da olabilir. Külah kısmını yaparak başlıyoruz. Sihirli halka içine 6 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Videolarda işaret belirleyici kullanmamın sizler için daha kolaylaştırıcı olacağını söyleyenler oldu. O yüzden artık işaret belirleyici takıyorum. Burada ilmek kaydırma yaptığımız yere işaret belirleyici takıyoruz. Artık burası sıramızın başı oluyor. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda toplamda 9 sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıramıza geçtik. En son artırmamıza da tekrar buraya işaret belirleyicimizi taktık. Üçüncü sıramızda 2 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2 sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda toplamda 12 sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramızda 3 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3 sık iğne, bir artırma. Artırmalar şöyle hep üst üste gelecek. Sıra sonunda toplamda 15 sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramızı tamamladık. Şöyle arkasına bir düğüm atıyoruz. Şuraya açılmaması için. Düğüm attıktan sonra devam ediyoruz. 5. sıramızda 15 sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan bir sıra boyunca düz bir şekilde örüyoruz. 6. sıramıza geçtik. 4 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda toplamda 18 sık iğnemiz olacak. 7. sıramıza geçtik. 7. sıramızda 18 sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz.
8. sıramıza geçtik. 5 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda 21 sık iğnemiz olacak. 9. sıramıza geçtik. 9. sıramızda 21 sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. 10. sıramıza geçtik. 6 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda 24 sık iğnemiz olacak. 11. sıramıza geçtik. 11. sıramızda 24 sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. 12. sıramıza geçtik. 7 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda 27 sık iğnemiz olacak. 13. sıramızda 27 sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. Son ilmeğimizi örerken renk değiştiriyoruz 14. sıramızda. Şöyle ipi içinden geçirmeden renk değişimi yapacağımız ipi geçiriyoruz. Arkasından bir düğüm atıyoruz. Ve külah rengi ipini kesiyoruz. Artık turuncu renkle devam edeceğiz. BLO olarak öreceğiz bu sıramızda. Hem de iki sık iğne bir artırma yapacağız. Şu şekilde ilk önce renk değişimi yaptığımızda bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Daha güzel bir renk geçişi oluyor. Şöyle işaret belirleyicimizi de en son sık iğnemize koyuyoruz. Şimdi birinci sık iğnemizi yaptık. İkinci sık iğnemizi de yaptık. Artık artırma yapıyoruz. 2 sık iğne bir artırma şeklinde 14. sıramızı BLO olarak ilmeğin arka tarafından örerek tamamlıyoruz.
Şu şekilde bir çizgi çıkması gerekiyor. Sıra sonunda toplamda 36 sık iğne olacak. Şimdi 15. sıramıza geldik. Öncelikle şu renk geçişi yaptığımız yerde ilk ilmek kaydırma yaptığımız yeri örmüyoruz. Bir zincir çektiğimiz yere batıyoruz. Daha sonra yanındaki ilmeklere batıyoruz. O şekilde daha düzgün bir renk geçişi yapmış oluyoruz. 15. ve 20. sıralar arasında 6 sıra boyunca 36 sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. 6 sıra boyunca düz ördük. 21. sıramıza geçtik. 21. sırada eksiltmelere başlıyoruz artık. 4 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir eksiltme. Şu şekilde sıra sonunda toplamda 30 sık iğnemiz olacak. 22. sıramıza geçtik. 3 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3 sık iğne bir eksiltme. Sıra sonunda toplamda 24 sık iğnemiz olacak. 23. sıramıza geçtik. 23. sıramızda da şurayı kurtarayım. 23. sıramızda da 2 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. 1, 2 sık iğne bir eksiltme. Eksiltmeler yaparken şöyle sanki bir geriden geliyormuş gibi eksiltmeler bu şekilde hizalı olarak devam edecek. Sıra sonunda toplamda 18 sık iğnemiz olacak. 24. sıramızdayız. Bir sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Bir sık iğne bir eksiltme. Eksiltme yaparak artık burayı tamamlıyoruz. 24. sıramızın sonunda 12 sık iğnemiz olacak. Evet, eksiltmeleri yaptık. Kapatmadan önce iyice elyafla doldurmamız gerekiyor. Şu şekilde elyafla düzgünce dolumunu yapıyoruz. Her tarafa eşit olması önemli. Evet, son sıramızdayız. İşaret belirleyici çıkarabiliriz artık. Bu sıramızda hep eksiltme yapacağız. Daha sonra da iğne ile toparlayıp kapatacağız. Şimdi tüm gözlerimize eksiltme yapıyoruz. 6 kere eksiltme yapıyoruz. 4, 5. eksiltmemiz ve son eksiltmemizi yapıyoruz. Burada eksiltmelerde sıkı sıkı örmeniz önemli. Ne kadar sıkı örerseniz şu aradaki boşluklar o kadar az kalır. Şimdi ipimizi biraz uzun kesiyoruz. Şu şekilde, çok da uzun olmasına gerek yok. Tığımızın içerisinden çekiyoruz ipimizi. Şimdi şu az kalan yeri de iğne ile toplayacağız artık.
İpimizi taktık iğnemize. Şöyle ilmeğin üst tarafından şu şekilde batıyoruz. Sadece üst taraflarına batıyoruz. Daha sonra çekeceğiz. Bu temiz ve düzgün düzenli kapatma yöntemi. Şimdi tüm gözlere battık. Daha sonra sıkıca çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz bir kapanış yapmış oluyoruz. Şu şekilde. Şöyle içinden birkaç sefer gidip daha sonra başka bir noktadan çıkıp ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde ipi de içerisinden çekelim. Evet, şimdi şu şekilde külah ve dondurma kısmını yaptık. Şöyle şuraya geçiyoruz. Fırfırını yapacağız. Fırfır için şöyle elimizde bir ilmek yapıyoruz. Turuncu ipimizle. Şimdi bu BLO yaptığımız yerden şu şekilde şöyle ilmeği içerisinden çekeceğiz. Dondurmayı böyle ters tutmamız önemli. Düzgün tarafı üste gelmiş olur dikişin. Şöyle bir zincir çekiyoruz açılmaması için. Daha sonra iki zincir çekelim. İki zincir olsun. Hemen yanındakine batalım. Yanındakine bir sık iğne yaptık. Şimdi artık üçer zincir çekiyoruz ve aynı yere batıyoruz. Yandakine battık. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere batıyoruz. Hemen yandakine battık. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar o battığımız yere tekrar batıyoruz. Evet, şimdi yandakine batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen aynı yere tekrar batıyoruz ve bu şekilde sıra sonuna kadar dolanarak şöyle şu fırfırını oluşturuyoruz. Son sık iğnemize kadar yaptım. Son sık iğnede de yine aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bir sık iğne yaptık. 3 zincir çektik. Tekrar aynı sık iğneye batıyoruz. Daha sonra şu ilk yaptığımız iki zincir çektiğimiz yere içerisine batıyoruz. Şöyle bir ilmek kaydırma yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz.
Evet, bu şekilde burayı birleştirmiş oluyoruz. Şimdi şöyle içerisinden bir noktadan giriyoruz. Önce şu alttaki ipi çekiyoruz. Fazlalığını buradan kesebiliriz. Daha sonra şu diğer ipimizi içerisinden çekiyoruz. Evet, şu kalan fazlalığı da kesebiliriz artık. Evet, şöyle içerisinden çekiyoruz. Evet, şu şekilde dondurmamızın fırfırını da oluşturduk. Şöyle elimizde şekil verelim. En son şöyle üzerinden sanki akan bir krema görüntüsü yapacağız. Beyaz ipimizle yapıyoruz onu da. Beyaz ipimizle sihirli halka içine 6 sık iğne yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. İkinci sıramızda 6 sık iğnemizin hepsine çift batarak ikinci sırada ilmek sayısını 12'ye çıkarıyoruz. Hepsine çift batıyoruz. Evet, ikinci sıramızı tamamladık. Burada ipimizi sıkıca çekip arkada bir düğüm atıyoruz. Daha düzgün görünmesi için ve açılmaması için. Üçüncü sıramıza geçtik. Bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda 18 sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramızda da bu kremanın akan kısmını yapıyor gibi ince uzun şekiller vereceğiz. Şimdi öncelikle 4 zincir çekiyoruz burada. 1, 2, 3, 4. İkinci zincirden itibaren ilk zinciri atlıyoruz. İkinci zincirden itibaren toplamda 3 tane sık iğne yapıyoruz. 3 tane sık iğnemizi yaptık. Şöyle hemen bir sık iğneyi atlıyoruz. Yandaki sık iğneye ilmek kaydırma yapıyoruz. Burayı atlıyoruz. Buraya ilmek kaydırma yapıyoruz. Daha sonra 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ve ikinci ilmekten itibaren burada da 4 sık iğne yapıyoruz. İlk sık iğneyi atlıyoruz. 3, 4 tane yapıyoruz. Bir sık iğne atlıyoruz. İkincisine ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve şimdi 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. 3 tane sık iğne yapıyoruz. İlk zincirimizi atlıyoruz her zaman. Daha sonra bir yanındakini atlıyoruz. Diğerine ilmek kaydırma yapıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 1 3, 1 5, 1 de 4 zincir çekiyoruz. O şekilde yapmaya devam ediyoruz. Şimdi 5 zincir çektik. 4 tane sık iğne yapıyoruz. Zincirin bir eksiği. Bir ilmek atlıyoruz. Yanındakine ilmek kaydırma yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 3 tane sık iğne yapıyoruz. Ve bir ilmek atlıyoruz. Yanındakine ilmek kaydırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir 5 zincir çekiyoruz, bir 4 zincir çekiyoruz ve aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, sonuncusunu da yaptım. Böyle dibine kadar geldi, bitti. Şimdi artık burada bir zincir çekip ipimizi uzun kesiyoruz. Şöyle ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Şimdi artık iğne ile dikme sırası. Öncelikle şöyle bir tepesine oturtalım dondurmanın. Şöyle şu uçlarından da tutturarak tam tepe noktasına ayarlayıp bir iğne yardımıyla da sabit durmasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi bu etrafını artık dolana dolana dikeceğiz. Bir beyaz kısımdan, bir turuncu kısımdan alarak etrafını dolanarak dikeceğiz. Şöyle tam uç noktalarından alın ki daha net belli olsun şekli. Evet, bu şekilde dikmeye devam ediyoruz.
Siz de aynı bu şekilde her tarafını dikin. Evet, dondurma anahtarlığımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şurası krema kısmı. Şöyle avucumun içini dolduruyor. Ne çok büyük ne de çok küçük, sevimli bir anahtarlık oldu. Şimdi artık anahtar mekanizmasını takacağız. Öncelikle şöyle bir açtım ağzını. Şöyle tam orta noktasından buradan tam karşıya çıkarıyoruz. Daha sonra burayı da takıyoruz içerisine ve bir pense yardımıyla burayı sıkıca kapatıyoruz. Evet. Daha sonra bu kapattığımız kısmı şöyle içe çeviriyoruz. Çıkma olmasın diye, herhangi bir çıkıntı olmasın diye şu şekilde dondurma anahtarlığımızı tamamlamış olduk. Şöyle çok sevimli, çok şık bir anahtarlığımız oldu. Şöyle göstereyim. Evet, bu tarifimizin sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz benim için çok önemli. Yeni bir tarif videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.